Arkadaşlar merhaba. Şimdi bugünkü e, setlerimiz Serap Ateş'e, Antalya Kaş'a gidecek arkadaşlar. Bir özel set istedi bizden, bir de klasik set istedi. Şöyle yavaş yavaş sökelim. Şöyle burada bir tane membadis var. Onu vermek istiyorum. Bak arkadaşım ne güzel köklendi. Ben de böyle buduyorum, köklendiriyorum arkadaşlar. Bakın. Özel setimiz yirmi adet artı bir adet de hediye koyuyorum. Bunlar da köklenmeye başladılar herhalde. Yok, evet atmaya başlamış. Köklenecekler, sularını çekecekler. Ondan sonra satışa sunacağız arkadaşlar. Ee, biraz ben kendimden şey yapayım. Dün çok üzücü bir gün yaşadık. Yaşadım daha doğrusu ben. Ee, benim bir tane e, engelli kedim var. Onun e, üç yavru, dört olmuştu. Dört tane. Üçünü ölü doğum yapmıştı. Bir tane de yaşayan bebeğimiz vardı. Onu işte zorla bir buçuk aylığa getirdik. <coughs> Onun da daha önceki yavrusu kızım hamileydi. Yeni ilk bebeğin ilk, ilk hamileliğiydi. Ee, iki üç gün önce, iki gün, üç gün önce kuzenim geldi. Köpeği de geldi onunla. Köpeği onu korkuttu. O da direğe tırmandı tabii saniyesinde. Ee, bir gün sonra bir tane ölü bebek yaptı. Karnında bebekler kaldı. Mecbur veterinere götürdük. Ondan sonra sezeryen oldu. Ee, iki tane bebek çok sağlıklı değildi. Nefes alıyorlar, yaşıyorlardı ama e, anne tabii ameliyatlı olduğu için kendinde değildi. E, ben ilgilendim. Şunu da koyalım. Ondan sonra birinin dün akşam öldü. Biri de bugün öğlende öldü bebeklerin. Anne hala çok iyi değil. Moral olarak da iyi değil. Neyse. Benim burası bahçe katı ya. E, tel açılmış, sineklik teli. İçeri bir erkek kedi gelip bir buçuk aylık bebeği boğmuş, öldürmüş. Çok üzgünüm. Yani ne diyeceğimi de bilmiyorum. İnan sesime de yansımıştır. Moralim çok bozuk. Şunu vermek istiyorum, tırnaklı bir kız. Yani <coughs> velhasıl bir günde dört tane yavru gitti. Tabii öbür anne deli gibi bebeğini arıyor akşamdan beri. O da beni çok üzdü.
Ne bileyim ya. Doğa dengesi tabii, doğa sirkülasyonu maalesef. Ama işte üzülüyoruz. Üzülmemek elde değil. Şunu da vereceğim arkadaşım sana. Ben böyle üzücü bir gün ve gece yaşadım. Neye üzüleceğimi şaşırdım, hangi birine? Anneye mi üzüleyim, ölen yavruya mı üzüleyim? Ondan sonra yani hepsi. Şunu da vereyim arkadaşım sana, Markus. Yani böyle aksilikler üstüne aksilikler yaşadık. Gittiğimiz veteriner de uzaktı. Burada çok pahalı yapıyorlar arkadaşlar. Tanıdık, komşum veterinerdi. Tanıdık, bulduk. Burada yirmi bin lira istediler. Orada dört bin liraya yaptırdık. Yani böyle şuradan bir tane de nana vereyim sana canım. Nana okumuni. Böyle bir şeyler oldu oldu. Ne bileyim, insanların kötü enerjisi hayvanlarımdan mı çıktı diyorum. Hayvanlarcağızıma da yazık. Ne bileyim ya. Vallahi çok üzgünüm arkadaşlar. Şunu da sana vereceğim arkadaşım. Maalesef işte hayatta her şey oluyor. Bazı insanların umurunda olmuyor böyle şeyler biliyorum ama e, duyarlı insanlar, biz can taşıyor. Allah'ın yarattığı bir can. E, veteriner denilen bir imkanı da biliyoruz şimdi, bilmesek evvelden olsa. Ne yapacaksın? Bekleyeceksin. Yani elinden geleni yapacaksın. E, onu da biliyoruz götürme. Nasıl olacak? Şöyle güzel bir kız verdim sana. Verigatalı. <coughs> Aprikot verigataydı canım o. Böyle böyle. Böyle oldu. Hangi birine üzüleyim? Emeğime mi üzüleyim? Onlar üzülüyorlar, fark ediyorum. Ee, sürekli miyavlayıp yavrusunu arıyor. Annelik güdüsüyle. Ay, nereye gösteriyorum? Çok toprağa kaldırdı da. Böyle yani. Onlar da. Erkek kediler bunu yapıyorlar. Benim ilk defa başıma geldi. Ben on beş yıldır hayvan bakıyorum. Ee, onlar anneni e, sütten kesme hedefleri. Sütten keserek çiftleşme güdüsüyle yapıyorlar bunu. Doğada tabii daha çok oluyordur da. Şimdi biz evde bakınca ve böyle bir şeyle karşılaşınca e, ve de yaşamadığımız bir şey olduğu için, evet, şunu veriyorum canım benim. Böyle üzücü oldu bizim için.
Hmm, bunu sökmek isterim ama çok büyük. Şuradan bir tane sökeriz ona. Çok toprağa kaldıracak. Hmm, buradan demin bir şey aldım mı ben? Kafam da doldu. Üzüntüden. Yani. Evet, evet. Şunu verelim sana canım. Çok güzel bir tür. Şöyle. Yani şuradan şokolat verelim sana bir tane de. Bronze'nin verigatası arkadaşım bu. Şokolat da diyorlar. Şuradan bir tane tango vereyim sana. Ee, bu şey Kaliforniyalı. Renkleri çok güzel oluyor da şimdi yaz rengine büründüler. Şunu da koyayım arkadaşım sana. Böyle şeyler oldu. Oluyor işte. Sayayım bir. Ee, Serap arkadaşımız da benim gibi hayvansever. Konuştuk bayağı. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, şöyle on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir tane olmuş. yirmi bir. Ben sana bir tür daha koymak istiyorum. Canım benim bu özel setim. Şöyle yirmi iki tane koydum. Hani büyüklü küçüklü. Zaten bebek çoğu. Ergen yani. Ee, eko-, hani fiyat ekonomik olsun diye. Büyüklerin adet fiyatları çok pahalı oluyor arkadaşlar. Yani böyle bu şekilde hani herkes de, e, kendileri de büyütmenin keyfini alıyorlar. Köklerine bakın, hepsi çok sağlıklı. Şimdi klasik setini de sökelim arkadaşım. Ay kızlarım öyle üzgün, ikisi de yanımda yatıyorlar. Deminden beri yaprak ayırıyorum. Yaprak diziyorum. Öyle yani. Şundan bir tane koyacağım canım sana. Şöyle koydum. Şu da güzel bir tür. Fuşya çiçek açar bu. Aldık. Şöyle bir tane de şirek kulağı koyuyorum canım. Hmm. Burada genelde özeller var. Arkadaşlar yağmur yağdıkça o yana bu yana alıyorum. Mesela burası kuru kalıyor. Şöyle e, balkon altına geldiği için onları bu tarafa taşıyorum. Onları o tarafa taşıyorum. E, sürekli her şeyin yeri değişiyor. E, ekim dikim yapıyorum. Budama yapıyorum. Şunu sökeyim. Derken şöyle bir rozet koydum arkadaşım sana. Ben de yerlerini unutuyorum.
Şöyle çok güzel bir karanfil gibi açar bunun çiçeği. Falkata koydum arkadaşım. Şöyle minik özel bir, minik ama özel bir aynıyum bu. Tricolor. Ondan koydum. Şurada farklı bir aynıyum var. Çizgili yapraklı. Şöyle. Ondan koydum sana. Çok üzüldüm. Çok. Şöyle bir tane jeli koyalım. Geçer de işte. Ben çok aslında yemin de etmiştim hayvan daha bakmayacağım, almayacağım. Çünkü böyle oluyorum, çok üzülüyorum sonrasında. Ama işte sokakta kalan hayvana sahip çıkınca engelli diye şöyle bir tane kamp ateşi. Yeniden hayvan sahibi olduk. Bu da üzdü bizi. Şöyle bir kız canım. Hani o yapmasın, bu ben yapmayayım. Kim yapacak arkadaşlar? Birileri yapacak daha. Bu hayvanlara bakacak. Ki o hayvanların çoğunu da ben kapıda besliyorum ama işte güdüsel davranıyor hayvanda. Yani onun için ölüm, şöyle örümcek semper arkadaşım bu. Minik de olsa şu an büyüme evreleri. <coughs> Çok özür dilerim. Şöyle bir tür veriyorum sana. Yani hayvan e, güdüsel olarak hareket edince e, biz de insani duygularla bakıyoruz olaya. Şöyle bir tür koyuyorum. Hmm. Şurada farklı bir semper var. Yeşil. Bunun bordosundan da bulursam koyacağım canım sana. Semperler çok güzel oluyor. Kışın uyurlar bunlar, yazın açılırlar. Hani bu mezarlığın üstüne dikin, ömür boyu kaybolmazlar, sararak kol ata ata büyürler. Ee, sizi mutlu ederler. Dayanıklı çiçeklerdir. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Hmm, bundan koydum. Şurada lezitiye var. Minik yapraklısı. Ondan koyalım. Ee, şeyi de söyleyeyim. Ee, klasik setimiz şuradan. Bronze. Klasik setimiz kırk tane. yedi yüz elli T L. Üstüne koyduğum benim hediyem arkadaşlar. Ne kadar köklenmiş bitkim varsa koymaya çalışıyorum. Pembe bir grapto veriyorum arkadaşım sana. E, kimisinde elli oluyor, kimisinde altmış oluyor. Şuradan demin söylemiştim. E, kimisinde yetmiş oluyor. O an köklenmiş. Çünkü budayarak çoğaltıyorum. Yapraktan çoğaltıyorum. Köklenmiş uygun olan bitkimden herkesle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Bu şekilde üretiyoruz işte. Şuradan tırtıl koyayım canım sana. Şurada farklı bir tür var. Bakayım bunun köklenmişi var mı? Budadıydım ya. Şöyle koyalım. Arkadaşımız da yeni yeni bu hobiye e, merak salmış. İnşallah güneşten de görünüyordur. Şunu verelim. Evet şöyle. Şurada farklı bir tür var. Onu verelim. Çok böyle, evet şöyle alalım. Toprağı kaldırmadan. Heh, şurada bir tırnaklı minnak kızım var. Agave türüdür bu da. Şöyle agavoides türlerinden. Ee, şöyle bebekli bir aynıyum var burada. Onu vereceğim. Vereceğim. Ha, her yeri toprak yaptım. Neyse. Neyse arkadaşlar. Hmm, buradan ne verelim bak. Şu da özel bir tür arkadaşım. Mini Bel Variegata. Elime geçti, verdim. Hmm. Şunu da sana vereyim. Çok güzel pembe çiçekler açar ve özel bir türdür. Çok da zor ürüyor, öyle diyeyim size. Bazı bitkiler hani böyle Çinliler, Çinlilere hep özel deniyor ya. Bunlar artık yerli diyorlar, klasik diyorlar falan filan. İnanın bazı türler o kadar zor ki Çinli onun yanında kolay kalıyor. Şöyle. Şöyle şöyle. Heh. Şuradan bir tane palyaço burun koyalım. Koydum arkadaşım. Başka ne verebilirim? Şu bu taraftan büyük rozette. Şunu bile kıyamıyorum arkadaşlar, bakın. Onu da koyuyorum. Onun da zamanı geliyor, büyüyor. Bak şu. Yani yapraktan bir üretiyoruz. Minicik bebekler. Şuradan güzel bir baldi vereceğim canım sana. Şöyle. Şöyle. Ay. Güneş. Şöyle tombul yapraklı bir kız verdim. Güneş hapşırttı. Şöyle Sedum burrito. Hmm. O tombuldan da verdim. Başka? Şöyle bir tane de vera koyalım.
Vera'da koyduk. Heh, şurada bir tane Echeveria Victor var. Kolat, bu da kolatar. Kollardan büyür arkadaşlar. Şöyle güzel bir kısım var. Sarı çiçekler açar. Bir tane de bir tür söyledi bana. Ondan bak baktım var. Şurada bir tane kalpli yapraklım var arkadaşım. Ay. Heh. Evet şöyle. Heh. Ondan da şey yapacağım. Olmadı. Sağlıklı değilse sökmek istemiyorum arkadaşlar. Önce bir kendilerine gelsinler istiyorum. Ondan sonra şundan çok yok elimde. Minik de olsa bir dal. Bak kendime de böyle minikleri bıraktım. Büyüsünler. Şurada yeşili var onun. Düz yeşili. Ondan da koyalım sana. Evet. Bana da kalsın. Heh, evet. Bana da kalsın. Başka arkadaşları da yollarız büyüdükçe. Şöyle bir kızım var. Bu bosbordo olacak kışın. Hayran kalacaksınız. Şu an yaz rengi. Bir parça daha koyalım ondan. Şöyle koydum. Şurada tüylü yapraklı bir kızım var. Koydum arkadaşım. Süremizi de aşmasak.